Ee, bildiğiniz gibi son e, birkaç gündür zaten Meteoroloji Genel Müdürlüğü Türkiye'de yine bir soğuk hava dalgası olduğunu, bunun da özellikle bu iç kesimlerde Anadolu, İç Anadolu, Doğu Anadolu bölgesine etkili olacağını ifade etmişti. Ee, yaklaşık üç gündür bir e, aslında soğuk hava dalgası Malatya'da cereyan ediyor ama dün gece özellikle ayın on üçünü on dördüne bağlayan gece e, Malatya'da özellikle ova diye adlandırdığımız rakımın yani altı yüz elli ile başlayıp bin yüz ile bin iki yüze kadar olan bölgelerde çok ciddi bir hasar söz konusu. Özellikle bu bölgeler e, biliyorsunuz Mart ayında bir soğuk hava dalgasıyla çiçeklenme döneminde kısmi bir gecikme yaşamıştık. Ben o zaman da ifade etmiştim bunun bir avantaj olarak göründüğünü ama bir dezavantaja da dönüşebileceğini söylemiştim. Maalesef bir dezavantaja da dönüştü. Çünkü tam meyve bağlama dönemine denk gelmiş oldu bu soğuk hava. E, tabii gerçekleşen e, soğuk havadaki rakamları meteoroloji e, mutlaka kamuoyuyla paylaşacak. Ama gördüğümüz şu sahada, ben bugün sabah altıdan bu yana sahada incelemeler yapıyorum. iki bin on dört yılında yaşamış olduğumuz e, donla e, bugün yaşamış olduğumuz don arasında bir benzerlik görünüyor. E, dolayısıyla bu iklim değişiklikleri, mevsimsel geçişlerdeki bu e, zorluk ve sıkıntılar, küresel ısınmadan kaynaklanan bu e, değişim gerçekten artık kayısıda e, çok zor bir e, dönem görünüyor. Son üç yıldır zaten biliyorsunuz çok düşük rekolteyle geliyorduk. Yani yüzde yüz rekolteyi son yıllarda maalesef yakalayamıyoruz. Tamamen iklim değişikliklerine bağlı bu. Bazen yağmurdan etkileniyoruz, bazen dondan etkileniyoruz. İlkbahar geç donlarının kayısıda son zamanlarda etkisi çoğaldı. Bu yılda maalesef üreticimiz özellikle son yıllarda bu düşük rekolteden muzdaripti. Bu yıl yüksek bir rekolte beklentimiz vardı. Özellikle yağış miktarları iklim kayısının lehine gidiyordu. Bütün Malatya'ya, aslında bütün Türkiye'ye geçmiş olsun diyoruz. Çünkü Malatya kayısı her ne kadar Malatya ekonomisini ciddi anlamda etkilese de aslında ülke ekonomisine de önemli miktarda bir döviz getirisi olan bir ürün. E, maalesef e, hem üreticimiz hem bu ürünün hasat döneminde e, Malatya'da bizlerle iş ortaklığı yapan bütün e, kırk bin aileyi de mağdur etmiş oldu. Şimdi inşallah e, bu gece de kısmi bir don beklentisi var. Rakımın yüksek olduğu bölgelerde e, E, zayiatın da ne kadar derin olduğunu da onu da birkaç gün sonra göreceğiz. Ama ovada özellikle e, Kale, Eski Malatya, e, Yazıhan, Akçadağ e, bu bölgelerde e, gerçekten çok ciddi bir hasar söz konusu. E, Darende yüksek bölgelerimizi e, belki birkaç güne kadar netleştikten sonra göreceğiz. Ama daha sağlıklı rakamların ön plana çıktığı bilgileri de önümüzdeki pazartesi günü Tarım İl Müdürlüğü ile birlikte yapacağımız çalışmalardan sonra da kamuoyuna açıklayacağız. Ee, yani rakamlar çok iyiydi. Bu ilk üç ayda on sekiz bin tonun üzerinde bir ihracat gerçekleştirdik. Bunun karşılığında da doksan milyon doların üzerinde de gelir elde etmiş olduk. Tabii ikinci üç aylık çeyreğe doğru gidiyoruz şu anda. Nisan ayının ilk on gününde de ihracatımız çok iyi. Hiçbir sıkıntımız da yoktu. İhracat gelirlerimizde de ciddi anlamda bir artış söz konusu. E, yılı hatta e, her fırsatta ifade ediyoruz. Yani hedef yüz bin ton ihracat, beş yüz milyon dolar gelir diye bahsediyorduk. E, tabii bu yıl özellikle mahsul bizim için çok önemliydi. Çünkü bu bahsettiğimiz e, daha çok hedefleri tutturabilmemiz için yüksek bir rekolte beklentimiz vardı. E, dolayısıyla burada belki bu hedeflerimizi bu yıl e, rakamsal olarak e, belki yakalamak şansını bulabiliriz. Ama ihracat miktarı olarak bir zor bir döneme girdik. Tabii inşallah bu yılı da e, tahmin ettiğimiz rakamlarla kapatırız diye düşünüyoruz.